Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar ben şahsen bugün kasmak için çok hevesliyim. En son videoda bu kupalarda bırakmışız. beş gün hiç oynamayınca zamanla dünyada yüz otuz üçüncüye kadar gerilemişiz ama merak etmeyin. Bugün satranç oynar gibi taktiksel oynayarak tekrar daha yukarılara kasacağımızdan eminim. Beraber odaklanarak kasalım arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Ama ilk maçtan da yüz kupa aşağıdan rakip vermezsin ya. Neyse, bol şans diyelim, olumlu düşünmeye çalışalım. Şey düşünüyorum, kötü şansın hepsi ilk maçtan çıktı. Bundan sonra güzel kupalar, güzel eşleşmeler hepsi gelecek. üç iksir kârda olduğumuz için kafes diktim. Kafes dikmek eşittir yatırım yapmaktır. Bu adam golemci, ben bu adamı tanıyorum derken şövalye artı mezarlık. En doğru yerde risk alıyoruz şu anda. İki iksir varken elinde mezarlığı savunamaz. Çok iyi. Ben rakibin yerinde olsaydım kule takası yapmaya çalışırdım. Şu an yapacağı en akıllı hamle kule takası yapmak olur. Çünkü açılış hamlesini çok kötü yaptı. Buzcu atarsa kasırga atar. O yüzden yavru ejderi buraya atıyorum. Kasırga atamayacağım mesafeye de buz büyücü atıyorum. Golem vurmasın diye evrimi kafes. Biraz daha güvenli pozisyondan attım arkadan. Kuleyi vermiyoruz. Arkadaşlar sakın kazandık diye sevinmeyin. Bir şey anlatacağım. Genelde ben golem şifacıyı asla savunamıyorum. Yani zaten önceki kupa videolarından belki hatırlıyorsunuzdur. Normalde mezarlık golemi antidir. Ama şifacılık golem mezarlığı anti. Neden? Çünkü golemin arkasından zehir basıyorsunuz. Yani genelde tek yolunuz bu. Adam da şifacıyla geri dolduruyor. Ve şöyle bir şey var. Bu adam kulesini kaybettiği için yarınlar yokmuş gibi saldırabilir. Yani zaten <laughs> kaybedecek bir şey yok. Evet, en büyük atak birazdan geliyor. Adamın maçın başında yaptığı o golem açılış hamlesi var ya. Hani o taktik bence iki bin on yedide iki bin on sekizde falan yapılacak bir taktikti. Günümüzde yani golem atıyorsan bence beş defa düşünmen lazım. Ben golem bastığımda rakibim bana ne yapacak diye. Evet, en zorlu savunma. Çok dikkatli kurmaya çalışıyorum savunmayı. Kafesi erken attım ki evrimi kafes bir an önce dönsün diye. Buzcuyla yavru ejderi yan yana getirmiyoruz. Elektro ejder kasırga yapacak. Şifacı lütfen can doldurmasın. Şimdi köprü spam yapacak. Köprüye zehir basacağım çünkü kart spamlayacağı belli.
Arkadaşlar gördünüz mü neyden bahsettiğimi? Ya ben gerçekten korktum acaba savunabilecek miyim diye. İyi oyundu. Evet, videoya bir maç bir galibiyetle başladık ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Adamın açılış hamlesi hatası olmasaydı orada golem atma hatası, ben o maçı yenemezdim yani, dürüst olacağım. Arkadaşlar videolarımda artık yeni bir terim kullanmayı düşünüyorum. Gambit terimi. Gambit nedir? İşte ekrana koyarım yapay zekaya sorup siz durdurup bakarsınız. İşte risk almak, gerekirse kule kaybedip veya yenemeyeceğiniz bir maçta gambit yaparsınız, risk alırsınız ki maçı yenmeye çalışırsınız. Ama adam golem açılış hamlesi yaparak neyi amaçlıyordu bilmiyorum. Normal oynasa da zaten kazanma ihtimali yüksekti. Eyvah eyvah, karşıda yine şifacı var, eyvah. Şöyle kasırga. Zor bir maç biz bekliyor tekrardan. Şöyle bir varil. En doğrusunu yaptık. Galiba bu adam iksir golemi oynuyor. Bu arada mezarlık goleme de anti, iksir golemine de anti. Ama şifacı işi bozuyor. Şimdi burada mezarlık basılmaz arkadaşlar. Ya insanlar böyle mezarlık güçsüzleştirin falan diyor. Yabancılardan bahsediyorum bu arada. Ama yani burada mesela mezarlık bassaydım adam kartlarını toplayacaktı ve çok fena gelecekti. Ya mezarlık her zaman atılacak bir kart değil, onu diyorum. Bence çok güçlü değil yani. Güçsüzleştirilecek kadar diyeyim daha doğrusu. Şu an hala ikimizden de böyle büyük bir aksiyon gelmedi. Ben açılışta hata yapmamaya çalışıyorum. Bazen maçın başına hasar alıp sonra toparlayamıyorsunuz. Kartlarımızı sağlı sollu ve aralıklı attım çünkü karşıda elektroje evrimi var. Şöyle şık bir kasırga atmaya çalışacağım. Oy çok güzel. Soldaki buzcudan da sağdaki yavru ejderden de faydalanmış olduk. İksirimiz dolu beklemeyin diye barbar varil atıyorum. Bu arada adam iksir golemi atacak iki x geldiği için. O yüzden köprüden şövalye atıyorum baskı yapmak için. Evet, bu çok belliydi. Defans kurmaya başlıyoruz. İlk ciddili atak başlıyor. Şu an maç başlıyor. Buzcumuzun yanına asla yavru ejder basmıyorum. Çünkü elektroje evrimi atacak. Şifacıya rağmen zehir. Artı kasırga. Yavru ejder ölsün bana yeter. Şu an çok agresif oynuyor, onu söyleyeyim. Ne var ne yok atıyor. Bunun sonrası var. Hala zorluyor. Olmamış şeyi oldurmaya çalışıyor şu an.
Ve inanılmaz kârdayız. Buradan mezarlık basmazsak mezarlığı ayıp ederiz. Soldan saldırıyormuş gibi yapıp sağdan saldıracağım. Fake verdik. Haydi bakalım ilk mezarlığımız. Yavru ejder buraya çok iyi. Buzcu sen de katıl. Buzcu da katılıyor. Bir atakta çok güzel vurduk. Adam kulemize hasar vurdu ama devamını ısrarla getirmeye çalıştı ama her seferinde daha da batırdı. Hadi bakalım. Ama dikkatli oynayalım. Yakaladı mı tam yakalayacak adam. Muhtemelen köprüden iksir golemi atacak. O yüzden zehir artı yavru ejder bastım. Güzel. Tamam, farkı koruyoruz şu anda. Kasırga atabilir diye buzcuyu en arkadan basıyorum. Sürekli köprüden saldırıyor. Bence artık bizden iksir fışkırmaya başladığı için mezarlığı basabiliriz. Maçı satmıyorum, o yüzden aşağı doğru zehir bastım. Son on beş saniye dayanırsak bu maçı koparacağız. Şu an zamanı oynuyorum, savunmaya çalışmıyorum. Zehir üstüne zehir. Buzcu üstüne buzcu. Var ya, savunmada bir tane çatlak versek oradan ilerleyecekti ama vermedik.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Bu rakip çok tehlikeli bir rakip. Nasıl oynuyor söyleyeyim mi? Bir yerden prens basıyor, diğer taraftan koçbaşı atıyor, dondurma atıyor falan. Bir yerden yakalamayı bulmaya çalışıyor sürekli. Dibine kafes. Niye dibine attım şarjlanmadan? Ben de bilmiyorum. <laughs> Fark olsun diye. Hep aynı yapmayayım diye dedim. Yani zaten bir fark olmayacak muhtemelen.
Don't call me princess.
Rakibi tanıdığımız için büyük büyüsünün olmadığını biliyoruz. O yüzden de buz büyücüyü rahat rahat bırakabiliyoruz. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Rakibin en tehlikeli kartı Prens. Ve eğer Prens'e karşı defans mezarlık hamlesini biliyorsanız kazanma ihtimaliniz artıyor. Ve çoğu insan bunu bilmiyor. Rakibin elinde cehennem ejderi olmadığı için şu an hava kontrolü bizde. Yavru ejder ekstra çalışacak. Şöyle dibine şövalye.
Doing it for the fans.
Aa, bu küçük hataydı. Orada zıplatmayacaktık ama neyse ki zehirimiz var.
Küçük Prens kulemize vurmasın. Küreselde zaten biliyorsunuz elli canla falan kazanıyoruz bazen. İyi. Önemli yani, bir vuruş bile çok önemli. Hep denemek istediğim ama asla yapmadığım bir kasırga var. Bakın burada barbarın bir tanesini çekiyorsunuz. Ana kule aktivasyonu yapıyorsunuz. Ama şey sıkıntı. Evrimi kafesin hangi barbarı içeri alacağını bilmediğim için eğer tutmazsa bu kasırga direkt maç kaybetme sebebi başlı başına. Zaten bir x'teyiz bir de. Tekrardan buzcu gayet iyi. Şu an saldırmayı aklımın ucundan bile geçiremiyorum. Şöyle güzel bir şövalye. Belki şövalye yetmeyebilir, o durumda kasırga atarız. Hem buzcu da kurtarmış oluruz. Gayet iyi, gerekliydi bu arada. Az önce Prens'e defans mezarlık atmadım çünkü defans mezarlık acil durum kartı. Şövalye olmadığında. Şimdi Küçük Prens tuzağı yaptım. Barbar bela atıyorum, Küçük Prens atacak oraya. Ya niye en doğru hamleyi yapmıyorsun? Gidiyorsun bombacı atıyorsun. Bombacı oradan vuramaz ki.
Kneel
Hayır hayır hayır. Adamın az önce yaptığı atak tamamen oyun tarzını anlatıyor. Eğer bir yerde boşluk gördü mü vuruyorsa dondurma atıp vuruşlarını katlıyor. Kat kat daha fazla vuruyor. Zor durumda olsaydık burada mezarlık atardım ama şu an zaten öndeyiz. Bence attığım Mega Şövalye çok agresifti. Kafesi ortadan basarsak hem Mega Şövalye'yi hem koçbaşını savunmuş oluyor. Şövalye şart. Gördünüz mü? Adam ne dedi biliyor musunuz içinden? Adam dedi ki şövalyesini kullanacak bu. Ben de prens basayım tersten. Şövalyesi yok dedi. O anda mezarlığı bastık defansif. Tam bundan bahsediyorum arkadaşlar. Küreselde de olsa adamlar bunu hesaplamıyor genelde. Zehir şart. Oraya başka bir şey basmaya gerek yok. Hiç saldırmıyorum. Gerek yok. Ya zaten saldırmak bizim kendimize zarar verecek bir şey şu anda. Dondurma atacak. Hayır. İki defa vurdu ya. Ama iyi haberim var. Mezarlığı basıyoruz çünkü dondurma çok agresifti. İksirini şu an bayağı azalttı ve bıçakları yok.
Excuse me, don't you know who I am?
Evet, bayağı iyi vurduk. Ya Küçük Prens'i arkadan basıp özellik bassana, mezarlığı tamamen temizliyor. Hani arkadaşlar bazen siz daha iyi biliyorsunuz. Hani bu adamlar sayılı oyunculardan bir tanesi dünyada. Ama bazı hamleleri gerçekten şaşırtıyor.
üç x'teyiz ve tekrar avantajlıyız arkadaşlar. Baktım sıkıştım böyle, o zaman zehir basarım kuleye. Gerçi şu anda da basabilirim ama bana tuzak yapıyor gibi gelse de ben bu tuzağa kanarım yani. Son on sekiz saniye dayanırız. Dondurma atacak, çok dikkat. Oy, harbi bir şey değil mi? Efsane oynadık. Hani böyle hiç saldırma hırsı gözümüzü büremedi. Ya sabır abidesi gösterdik ve oynamamız gerektiği gibi oynadık. Gel, niye gülüyorsun? Neye gülüyorsun? Yani küçük prens artı özellik yapmayı bilmiyorsun mezarlığa karşı. Gelmiş emoji atıyor. Neyse. Videoda şu anda üçte üç yaptık arkadaşlar. Iy, en sevmediğim hareket. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni prensese karşı kart elinizde hazır beklerseniz tepki verebiliyorsunuz. Kulenize hasar almadan. Ama yani ben nereden bileyim bu adamın prenses olduğunu, tanımıyorum. Benim oynayış tarzım açılış hamlelerinde yani bir x'teyken hasar almadan oynamak. <laughs> Ama köprüden prenses beni bozuyor işte, o yüzden sevmiyorum. Şey zannetmeyin, bu adam fıçı bait oynamıyor. Destesinde fıçı yok ama bait. Madenci atabilir, o yüzden zehir daha garanti. Sağ şövalyeye. Bence şu an iyi gidiyoruz ya. Elim hazır bekliyorum. Şu an gözüm çok fena orayı kesiyor ama şövalye varken prenses basamaz ya. Prenses basarsa şövalyeye vurur.
Let's go.
İyi tamam.
Bullseye.
Keşke elimizde zehir olsaydı. Barbar Vali. Hayır, korktuğum şey başıma geldi. Arkadaşlar şu an belki benimle dalga geçeceksiniz ama ne kadar büyük bir hata yaptığımızı anlatamam yani. Orada sırf madenciyi vuracağım diye gittim mızrakları kaçırdım. Anakule aktivasyonu olur mu? O hayatımda ilk defa rakip duvar yıkıcı böyle attığında anakule aktivasyonu yapabildim. Normalde çok zordur, bilerek böyle yaparlar. Ne yapıyor bu adam? Aynı anda prenses tomruk bastı. beş iksir. Aslında bu da bir gambittir arkadaşlar. Çünkü biliyor ki iki x'teyken işler değişecek. Hani maç bize dönecek. Çıkartabildiğim kadar hasarı risk alıp çıkartayım dedi. Ama birazcık patladı. Arkasından bir şey bekliyordum ama atmayacak herhalde. Soldan atak yapalım ama felaket kulesi atacak. O yüzden bir şey çıkmayacak bize. Evet. Felaket kulesi bizim tanklarımızın hepsini mahvediyor. Evet, iki x geldi. Büyük büyüsü olmadığı için buz büyücü sola bıraktım. Arkasına evrimli duvar kişiler gelecek. Kasırga varil. Bunu bilmek önemli.
Kartlarımız yığıldı. Buradan mezarlık basmazsak ayıp olur. Şu kafes efsane bir kafes felaket kulesine karşı. Hem felaket meşgul oldu, hem de Goblin atağa katıldı. Ha gayret, ilk defa tanklarımız şu an köprüyü geçiyor. Minyon sürüsü basabilir, o yüzden yavru ejder bastım. Mezarlığımıza geldi. Bıçağı yok şu anda. Lütfen o mızraklar ölsün. Ya orada bir tane mızraklı çok önemli. Arkadaşlar bakın, Clash Royale'de yarım canlı mızraklı bile küreselde çok önemli. Orada kaç tane iskelet vuracaktı da vuramadı. Hayatımda attığım en iyi kasırga varillerden bir tanesi. Yalnız duvar yıkıcı az kalsın kaçıyordu kasırgadan. Pardon, varilden. Köprüden prenses gelebilir. Şu an parmağım hazır.
Yay.
Var ya, oraya prenses basarak oyunu soğutmaya çalışıyor. Ben zehir basıyorum, oyun yavaşlıyor. Ama bu sefer basmayacağım. Madenci vurmamalı. Varili istediğimiz gibi atamıyoruz çünkü destesinde fıçı yok. Ben artık saldırmak istiyorum. Ama izin vermiyor. Sürekli baskı yapıyor.
Sharpening my knives.
üç x geldi. Belki bir şeyler değişir. İksir bolluğumuz var, o yüzden mezarlığa yapıştırdım. Köprüden yavru ejder. Herhalde felaket basmaz yavru ejderimize. Hadi yavru ejderha gayret. Kasırga atarım diyecektim ama tahmin etti ve oraya şövalye attı. Bıçağı yok, o yüzden mezarlıktan devam. Hadi üç x'teyiz. Güzel zehir bastık. Şu an öndeyiz. İlk defa öndeyiz. Prenses basar diye kafes bastım oraya. on beş saniye. Hadi mezarlık. Ya of, inanmıyorum.
Maç analizi yapmak çok önemli arkadaşlar. Bakın şimdi. Ben analiz ettim ve size anlatacağım karambolü. Ben burada yavru ejderi önden atıyorum ki adam madenci atıp yavru ejderimin dikkatini dağıtmasın. Şu ana kadar bir hatam yok bu arada. Maçın ortasında bir hata yapmışız. Aynı yönden saldırmamışız rakibe. Israrla sağ tarafa saldırmışız. Ya bu da önemli bir hata ama tabii maçı götürecek kadar değil. Ben burada ne düşündüm biliyor musunuz? Dedim ki ben zehir kasırga yapacağıma mezarlık basayım. Çünkü adam madenciyle benden daha fazla vuracak. Ve burada baskısını hesaplamadık. Yani adam bir yandan baskı yaptığı için bana ben zehri atamadım. Ve bu yüzden de geride kaldık. Yani aslında burada doğru hamle şuydu arkadaşlar. Zehir kasırga atıp rakibin madencisinden hasar almayıp aslında daha yakın bir olasılıkla kazanmaya yaklaşabilirmişiz. Yani bence böyle. Oo, Şarvit geldi. En son kupa videomuzda da vardı. Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu adamı bilmeyenler varsa bize snipe atmıştı ve sonra bizim hakkımızda yazı paylaşmıştı Twitter'da. Ama arkadaşlar siz gidip bir linçlemişsiniz. Var öyle böyle değil yani, adam bence pişman oldu. Neyse odaklanıyoruz. Bu maç normalden on kat daha değerli. Köprüden bait kart bekliyordum ama Gambit yapmaya çalışıyor şu an. Ya çok vurdu. Hayır, bunu kaybedemem ya. Çok, çok kötü olur. Ama adam biliyor yenemeyeceğini. Çünkü şu an snipe atmamış. Normal destesiyle oynuyor. Ve normalde biz antiyiz. O yüzden de Gambit yapmaya çalıştı. Yenemeyeceği için risk aldı ve riski tuttu bu arada. Umarım çeviririz. Yani kulemizin neredeyse yarısını verdik. Bizi yenerse var ya muhtemelen bayağı bir emoji atacak yine. Evet, sağ buzcu atıyorum ama buzcu öne düşecek birazcık. Öne düşünce de fişekçi yiyebilecek. Yani şu an her türlü sıkıntıdayız. bir x'teyken rakip anti bence. Önden bastım kafese fişekçi atar diye. Gayet güzel. Hayır. Hadi be. Neyse yapacak bir şey yok. Belki iki x'e savunuruz yani. Ama kulemizin yarısını kaybettik ve iki kulemizin de yarısını kaybettik. iki x gel artık yani ömür gibi geçiyor her saniye. Buzcu şart burada. Gayet güzel. Tamam, iki x geldi. Biraz daha sakiniz. Nasıl da bir x'teyken saldırıyor gördünüz mü arkadaşlar? Tam bu videoda Gambit'ten bahsedip üzerine bunu yapması cuk oturdu. Güzel savunma kuruyoruz. Bir yerden birinci duvar yıkıcı falan gelecek.
Son anda savunduk. Mezarlığı yapıştırma hakkımız var bence artık. Ucundan başlamamız lazım vurmaya. Zehir. Oy, efsane zehir. Yavru ejder vuruyor. Ama yok, farkı kapatacak kadar vuramadık. Gerçi bayağı da vurmuşuz ya. Kafes. Hadi arkadaşlar, bir şeyler olabilir. Bu maç çok önemli dediğim gibi. Kartlarımız birikecek şekilde attım. İyi bir mezarlıkçı burada mezarlık basmaz. Daha garanti pozisyonlarda atmak lazım. Tekrar arkadan çıkıyoruz. Daha kuvvetli çıkıyoruz. Köprüden muhafızlar basacak. Çete bunun habercisi. Evet. Tekrar kart yığıyoruz. Mezarlık basamayalım diye soldan duvar yıkıcıları çok iyi bastı. Zehirle de olsa yavaş yavaş vurmaya çalışıyoruz. Aha, solda goblin. Sola vuruyoruz. Hayır, fişekçi vuracak. Kaç vuruyor fişekçi? Tüm gücümüzle oynamaya çalışıyorum ama illa vuruyor. üç x geldi. Tekrar kartları biriktiriyorum şu anda. Önce şu fişekçiden kurtulmak lazım. Hadi kartlarımız birikti. Attırmıyor mezarlığı. Son şans yirmi saniye. Vur mezarlık, vur mezarlık. Destesinde oklar var. Oy, efsane kazandık. <laughs> Böyle bir galibiyet yok. Kaç canla kazandık merak ettim şimdi. yirmi beş canla kazandık. Aa, iyi oyuncu dedi. Galiba son olaylardan sonra akıllanmış.
Güzel refleks. Kafesten çıkan goblinin önüne şövalye atmak zorundayız. Çünkü anakule aktivasyonu yapacak. Kasırgası vardır. Yalnız hala yapabilir, o yüzden mezarlık atıyorum. Aa, çok doğru oynadı. Önünde bayağı önemli bir ikilem vardır rakibin. Ya anakule aktivasyonu yapmaya çalışacaktı hasar alıp ya da garanti bir şekilde Goblinstein artı özelliği yapacaktı. En doğru hamle yaptı. Canavar vurmayacak şekilde attım buz büyücüyü. Güzel. Büyülü okçu gelebilir köprüden. Biliyorum ama yapacak hiçbir şeyim yok. Kasırga atacak galiba. Arkadaşlar ben burada ne yapayım? Bazen böyle yüzde doksan dokuz doğruluk oranıyla oynuyorsunuz ama yine de adam çok vuruyor. Yani biz hata yapmadık, onu söyleyeyim. Şöyle fake veriyorum. Yo, kesmedi köprüde, o yüzden mezarlığı basabiliriz. Normalde ben böyle durumlarda şövalye artı mezarlık basmam. Çünkü çok agresif kaçar. Ama burada niye yaptım? Hani birazcık farkı kapatmak için bir yandan elde Goblinstein olmadığını da hesapladım. Ve bu önemli bir şey. Çünkü Goblinstein artı özelliği mezarlığı mahvediyor. Adam daha maçın başında ne kadar indirdi bizi ya. İnanmıyorum. Bir okçu bekliyorum yine. Her saniye atabilir. Evet. Özellikle bekliyorlar ki ben beklemediğim zaman da atmak için. Bu arada büyülü okçu kulemize dokunamadı bile az önce. Yavru ejder basalım. Kafes atmıyorum çünkü anokul aktivasyonu yaparsa her şey kötüleşir. Hani kazanma ihtimalimiz yüzde iki falan olur muhtemelen. Bol bol mezarlık basmamız lazım. Şövalye. Yavru ejder basacağım. Elimde şu anda Goblinstein yok. Madenci bence çok agresifti. Üzerine ordu gelirken madenci attı. Hadi vurun vurun vurun. Yani yeterli vurmadık bence. Arkadan çıkmaya devam. Aynı yönden saldırdığımız için adamın oyunu birazcık kilitlenecek. Köprüden büyülü okçu atabilir, o yüzden kafes bastım. Kasırga artık Goblinstein özelliği yapacak. O yüzden bir an önce profesör öldürmemiz lazım. Ana küre aktivasyonu yaptık. Profesörün ölmesi lazım dedim. İyi bari. En azından yavru ejder hayatta kaldı. Mezarlık iki üç tane vursam bile kârdır. Yani çok geriden geliyoruz, o yüzden yetişmeyebilir. İyi mezarlık vurdu gene. Bu maç sonsuza kadar sürse biz kazanacağız ama hani bir dakika kırk beş saniyemiz var. Geliyor büyülü okçu veya kasırga özellik artık hangisi ise.
Kart biriktirtmiyor bize ya. Güzel. Olur mu? Bir okçu bekliyorum. Mezarlık. Özellik basacak diye kasırga attım. Ya olmuyor olmuyor. Hani Goblin özelliği yapıp duruyor. Kartlar birikmiyor ya. Şu an stres oldum ama üç x geldi. Belki üç x'te işler değişir. Buzcu, yavru ejder. Kasırga atacak muhtemelen, o yüzden şöyle evrilmiş şövalye önden. Oy çok iyi tutturduk. yedi iksir boşa gitti. Arkadan biraz çıkıyorum. kırk saniyemiz kaldı artık. Bir daha şövalye. Bak bak. Peşin zehir. Kasırga. Hadi hadi mezarlık. Vuruyor, harbi vuruyor. Hadi. Harbi kazandık. Var ya bugünkü maçlar o kadar üst düzey geçti ki anlatamam. Bütün maçlar böyle peş peşeydi. Biliyorum arkadaşlar inanması zor ama gerçekten mükemmeldi yani. Dünyada yüz otuz üçüncü başlamıştık ve şu an dünyada elli ikinci olmuşuz. Evet arkadaşlar, satranç gibi oynayacağız demiştim. O zaman her gün on yedi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.